Yıldız. Ertan Yıldız bu operasyonlarda gözaltına alındı, tutuklandı ve şu anda da Kandıra cezaevinde tutuklu bulunuyor. Yaklaşık on gün önce ya da on beş gün önce Ertan Yıldız'ın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak yardımcı olmak istiyorum dediğini öğrendim ben. Yaklaşık on beş gün önce. Ve Ertan Yıldız'ın yardımcı olmak istiyorum dilekçesi üzerine Ertan Yıldız'ı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı cezaevinden getiriyor ve Ertan Yıldız etkin pişmanlığa ilişkin bazı samimi itiraflarda bulunuyor Gürkan. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu'nun da avukatı olan ve atanmış olan kendisinde kabul ettiği avukatla görüşmemeye yeni, yeni bir avukatla çalışmaya başlıyor. Çok uzun bir e, ifade vermiş.
İfade ver.
Çok uzun bir ifade vermiş. Ve bu uzun ifadelerin içinde dikkat çeken en önemli şey, bakın anlattığı bir sürü şey var. İşte hafriyat iddiaları var, kireç ocakları var, istaçla, isfaltla, asfalt dökümüyle ilgili birçok şey var. Fakat bugüne kadar Ekrem İmamoğlu soruşturmasında en dikkat çekici nokta şu. Ertan Yıldız, Ekrem İmamoğlu'nun ismini doğrudan işaret ediyor. Bakın doğrudan ifadelerinde
Belki de biz ilk defa duyuyoruz tabii.
ben onu söylüyorum. Biz tabii bildiklerimizi açık kaynaklardan okuduğumuzu görüyoruz.
Yani tabii biz duyuyoruz. Yani evet, açık kaynaklardan.
Bugüne kadar hep Ekrem İmamoğlu'nun çalışma arkadaşları üzerinden ifadeler veriliyordu. Tabii burada Ertan Yıldız doğrudan Ekrem İmamoğlu'nu işaret etmiş bazı para pul ilişkileriyle ilgili.
Bir iş adamı da var ya Barış.
Abi iş adamı Murat Gül İbrahimoğlu var. Yani bir sürü insan var.
Yok şey öteki var ya bu çete falan dedi ya hem Beşiktaş Şişli için hem Ekrem Bey için.
Bir sürü var da hani ben burada şimdi izleyicilerimizi yormak istemiyorum.
Nurullah mıdır?
Birçoğu da iddia mahiyetinde olduğu için. Evet. O yüzden hani hem insanların masumiyet karinesine hem lekelenmeme
Tabii o yüzden.
Tabii tabii ona son derece dikkat ediyoruz.
hakkına dikkat ederek e, o yüzden çok fazla detayına girmiyorum ama tabii bu
Çok dikkat etmek lazım.
Girmeyelim de zaten.
da şimdi bir şey de söyleyeyim. Ertan Yıldız'ın ifadesi internette yayınlandı. beş milyonun üstünde insan okumuş. beş milyonun üstünde insan okumuş. Dolayısıyla artık hukukçuların deyimiyle de alenileşti. Yani gazetelere yansıdı, Twitter'a yansıdı.
Hayır, hep bütün gazetelerde var neredeyse.
Tabii tabii vesaire Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen internet sitelerinde bir kısmı yayınlandı.
Tabii.
Tabii burada